Herkese merhaba Car for Sale sevenler. Bugün serimizin ikinci bölümüyle sizlerle beraberim. İlk bölümün ardından ben arada bir iki araba da alıp sattım. Şu anda yirmi bir bin yüz otuz üç lira artı kapı gibi bir tane Doğan'ımız var arkadaşlar. Bugün
Akıyor bu akşam maşallah.
yeni arabalar alacağız, yeni arabalar satacağız, bakalım neler olacak. Şimdi binelim bir aracımıza. Bakın bunda kendi altımıza çektim hocam. Bunda bizim arabamız bundan sonra. Geldik o uf, şu arabayı yirmi bin liraya hayırlı olsun mu teyze?
Azrail Aleyhisselam sen canlı alaydı kurtul.
otuz bin dedi. Anasını satayım, yirmi bine versene güzel olurdu. Kapıya ne oldu? Bak ne kadar üzgün duruyor ya. Kapıya ne olduysa artık.
Moralim bozuktur, bana dokunma.
Hocam şöyle, bu ne lan böyle enteresan bir araba. Allah kahretsin. <laughs> Ne oldu hocam bir anda? Biz evimize gidelim. Buralarda enteresan olaylar oluyor hocam. Günaydın, günaydın, günaydın. Evet. Hocam çok düşük araba istemiyorum ya. Birazcık iyi olsun artık. Mesela şu iyi. Selamünaleyküm teyzeciğim. Bu kaçıncı satışın acaba?
Seni hiç alakadar etmez.
altmış sekiz bin diyor. Kafayı yemiş. Dayıcım merhabalar, kaç diyorsun buna? Ben sana daha önce ara... sekiz bin yedi yüz mü? Ne diyorsun ya? Sadece bagaj kapağında sol şoför kapısında hasar var. Onun için çok spor bir araba. Ben bunu gel şimdi pazarlık sünnet. Hayırlı olsun hocam. sekiz bin liraya cillop gibi araba aldık. Bunu hemen tamir ikiye gönderdim. Kaldı on üç bin. Devam. Hocam şimdi bir şu tamire gidelim. Şu arabayı bir şey yapalım. Ofisi falan bir temizleyelim. beşe kadar şey yapalım. beşte de bir açık arttırmaya girelim. Bir ufak. Benim bu Doğan'ı da bir tamire vermek lazım. Sabahtan beri vura vura sağa sola. Hocam selamünaleyküm. <laughs> Sana iki tane araba getirdim. Ne var bunda? Sol ön çamurluk. Sen bunu bir sana zahmet çıkart. Hocam bunun neyi var şu an? Oo, bagaj, kapı, çamurluk. Hocam sana zahmet bir ayarla ya. Bu ne hocam? Bunun, bunun mesela buna ne tuning yapıyorsun mesela hocam? Doğan'a tuning yaparsın. Araca A B S ve T C S takamıyor. Drift kiti. Drift kiti takarsak bu arabanın orası burası aynı oynar mı? Bence oynamaz ya. Süspansiyon her zaman olduğu gibi basıyoruz arabamızı hocam. Biz basık bineriz. Ya da şöyle bir enteresanlık mı yapsak hocam? Yok ya, böyle basık olsun. Biz basık seviyoruz. Bu jant, tamam hocam, ben bu jantı beğendim. Şimdi bu araba güzel bir araba hocam. Rengi mengi çok iyi. Sokalım ya hocam. Bir, ufak bir imza bırakalım arabaya. Hocam turbo atalım arabaya. Arabayı çok kaldırmaya gerek yok. Çok da basmayalım. Saçma duruyor. Birazcık basık olsun. Tam jant hizası. Aa, çok iyi. Tamam hocam, bastık sadece, yeter o da. Şimdi bilgisayara geldik. Web sayfası diyoruz. Chevrolet Cobalt'ı satışa çıkartıyoruz hocam. sekiz bin yedi yüze gelmiş bize. on beş bine hayırlı olsun. Ben şimdi kendi arabamı bir temizleyeyim şöyle bir. Kardeşim satacağımız arabayı temizlemiyoruz. Tofaş'ı temizliyoruz. İşte bu da böyle bir delilik hocam. Doğancı olmadan anlayamazsınız. Bende vardı bir tane Doğan. Kışın bile yıkıyordum yani. Ellerim soğuktan artık kullanılamaz hale geliyordu ama yine de o araba temiz olacak kardeşim. Bakalım. Tamam, buralarda sıkıntı yok hocam. Bari neyse şunu da elimizdeymişken <laughs> silelim. Ekmek yiyeceğimiz arabaya da böyle yemezsin be kardeşim.
Teyzeciğim tam senlik bir araç biliyor musun? Gel senle biz bir... Senin şu gözlüklerin bile zaten müthiş. sekiz... Hocam ya teyze ben bin lira mı kâr edeyim ya? Ya yapma gözünü seveyim ya. Aklımı kurcalıyor. dokuz buçukta ısrar ediyor. Usta pazarlıkçıyım teyze. on üç. dokuz buçuk diyor ya. Arada dağlar kadar fark var. on iki bin liradan bir lira aşağı verme. Satma kardeşim hadi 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 hadi. Allah Allah millet delirmiş ya. Ya benim araba burada dursun. Ben bir otobüsle mahalleye bir gideyim bakayım, ikinci arabayı alalım ya. Boşta bekle. Ba Allah. Ya hocam ne oluyor? Bu hep benim başıma geliyor ya. Yürü ya uf ya. O yavrum benim be. Hocam bu araba uçuyor uçuyor. Bu kaslı vücudun hatırına pazarlık hocam, on dört buçuğa hayırlı olsun. Hadi yap şovunu. on dört buçuk. Vaa! on dört buçuğa gitti hocam. Müthiş oldu be. Müthiş oldu be. Hemen mahalleden şöyle güzel iki tane araba bulalım. Kestirmeden gir ya. Teyzeciğim ben bu arabadan az önce siyahını sattım. Çok iyi araba. Harika bir anlaşma. sekiz. sekiz hayırlı olsun. on üç dokuz yüz demeyelim de hocam. on bine diyelim ya. He ne dedin? on bine hayırlı olsun. Düşünmem lazım. Bu araç için daha yüksek. Tamam on buçuk. Seni sinirli ne yazıyor?
Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı var?
Tamam on bir. Fiyatını ödemek istiyorum. Teknik değerlendirsin sevindir. Hadi. Tamam gidiyorum ya. Hasarlı araba bir kere. üç beş kuruşun hesabını yapıyorsunuz ya. B M W değil mi bu? Ha, benim B M W'lerle aram çok iyidir. Sosyetik ablaları satarım. Sen kafayı yemişsin. Bunu on beşe bana hayırlı hadi. on altı beş yüz çıkmaz hocam, on altı. bir lira daha fazla vermem. Vallahi hayırlı olsun, aldık hocam on altıya. Ama bu arabada da jant yok hocam. Jantsız böyle olmaz ki. Hadi tamir bir boş. Ne yapacağız? Dayıcım. Bu araba kalsın burada. Ben şu Doğan'ı götürüp sonra gelip bunu alacağım, tamam mı? Önce Doğan'ım. Gelip alacağım ben onu şimdi. Anasını satayım. Dur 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 dur. Yavaş yavaş. Ben bu yolu biliyorum, yavaş. Oğlum benim B M W'ye bir şey olduysa yakarım buralara ha. Ben orada bir tane dayı vardı, ona emanet ettim hocam, ben bilmem. Dayının evi hatırlıyor muyum? Hayır. Oğlum benim B M W'ye yer var ya. Hurdaya murdaya verdilerse ağır söverim ha. Ha ya, kimse almamış, çok iyi. Dayıcım sen gerçek bir emanet. Dayı yok ki. Allah. Dayı ışınlandı. Teyzeciğim teşekkür ediyorum benim B M W'ye sahip çıktığın için. Der hocam şimdi biz B M W'yi kaça almışız? on altı bin liraya aldık hocam. yirmi beş bin. Chevrolet'de sekiz bine aldık. on altı beş yüz diyelim. Ha, B M W müşteri geldi. Aa yirmi beş bin alırım diyor. Ucuza gitti hocam. Pazarlık yapabiliyoruz mu? yirmi altı beş yüze al ya, ben yanlış yazmışım ya.
Ne oluyor lan? He?
Başlangıç fiyatına yüksek fiyatı fiyat mı söyledin? Ufak bir değişiklik. yirmi altı bin. Yanlış yazdık fiyatı, kusura bakma ya. Sen de idare et. Tamam yirmi beş beş yüz. beş yüz lira koydum üstüne, yanlış yazdık dedik ya, idare et. Tamam sat ya. Teyzeciğim araba iki renk değil, yanlış anlama, kirli sadece. dokuz bin dört yüz mü? Sen ne anlatıyorsun acaba ya? Ben bunu sana on beş beş yüze vereyim. on beş al. Tamam hadi on beş. dokuz bin dört yüz diyor ya. Satma, defol hadi yallah. Allah Allah ya. Millet kafayı yemiş.
on beş bin düşünüyorum. on bir altı yüz. on dört beş yüz, hadi bak elim beşe gitti, yedi yüz elli diyecektim, elim beşe çarptı hadi. on dört buçuk. Teyzeciğim gerçekten zarar ediyorum ya. Ya inan ya, on üç yedi yüz elli al git bu araba bedava on üç yedi yüz elli. Maksat para dönsün ya. Ya inan para dönsün maksat ya. Ya yürü git be. on bir bin lira diyor salağa bak. Ya insan şu bezden utanır, süngerden utanır ya. Ya şu arabanın şu iki renkliliğinden utanır insan biraz. Şimdi sen kaç veriyorsun teyzem? Günden geldiniz herhalde ikiniz de. Sen on iki dört yüz kırk sekiz diyorsun. Sen içinden geçtim, kusura bakma. Bak hata boya yok arabada ya. Kafayı yersin. İnan diyorum sana, çark dönsün sadece. on altıya bu arabayı al git, bak hata boya yok, şu eksper raporuna bak ya. Bembeyaz A dört ya. Sabrının sonuna, senin sabrının sonuna başlarım. on beş beş yüz diyorum, hadi daha ikileme hadi. Bak abi geldi, hadi on beş beş yüz hadi. Abicim kurtar beni bu cendereden ya. on bir bin. Dur şu teyze daha iyi veriyor. on iki buçuk. Pazarlık yok. Dur belki bu abiyle çıkabiliriz. Teyze on iki buçuk veriyordu abi. on iki buçuğa gidecek araba değil, inan değil ya. on bir bin de değil de. Teyze abicim sana ben bu arabayı on beşe bırakıyorum. Bak direkt on beşe indim bak. İyi indim. bin beş yüz lira bir anda indim. on beş olmuyor. on dört. Ya ne oluyor, siz beni şeye kıskaca aldınız ya? Sana karşı sinirli hissediyorum diyor. on üç buçuk vermezsen defol. Satma. Sen ne diyorsun? Neredeyse hasarsız değil, tamamen hasarsız. on iki buçuk. Abicim bak senle biz anlaşacak gibiyiz. Sen gel bu arabayı on altıya al git. Bak arabanın inan taliplisi çok bak. Çok. on altıya al git bu arabayı. Tamam on beş beş yüze al git. Ya inan diyorum, çark dönsün sadece ya. İnan ya. Geldikçe geliyorlar maşallah. Hadi. on beş abicim, on beş kurtarsa inan dükkan senin, on beş hadi. Hadi paşam. on iki buçuk diyor hala. Öf. Yok hadi git hadi. Evet ablacım ne düşünüyorsun? on iki iki yüz. Ablacım on iki iki yüz demeyelim, on altı diyelim. on altıya al git hadi. İnan hatasız ya araba. on beş iki yüz elli hadi. on beş iki yüz elli. Satmıyorum lan, inat değil mi? Defol. Gel abicim. Abi bak kaç tane müşteri geldi sabahtan beri. İnan. Bak yüzde kırk da benzin var için. on altı bin abicim. Sana sen sen de ben şimdi çakal pazarlığı yapacağız. Hadi bakalım. Ne, kaça anlaşacağız çok merak ediyorum. Hala dokuz dört yüz diyor. on beş. on beşten bir lira aşağı vermem. Fiyatın yüksek değil kardeşim. Satma, defol hadi. İnat değil mi lan? Satmayacağım bu arabayı istediğim fiyatı vermeyen olursa. Bordoya boyadım hocam, araba deş, deli dehşet bir şey oldu. Yani bak bu araba tam senlik. İnan tam senlik. Al bunu hadi. Sağdan gidiyorsun, çıkışlar sağdan. sekiz bin sekiz yüz diyor. Tükürürüm ha. Arabanın tabii jant mant da yok arabada ama araba tertemiz, hasar yok bu. Ne oldu? Fikrini değiştirdi herhalde. Selam. Bir dakika alacağım, on iki bin. Ha, aklı başına geldi tabi. Hadi bak akıllandığın için akşam pazarı. Ha, en sevdiğim müşteri tipi akşam pazarı müşterisi. Bak arada iki bin lira bir şey var. O, o gitti on dörde gitti. Hayırlı olsun hocam, hayırlı olsun. otuz dokuz bin lira paramız, bir de müthiş bir doğanımız var arkadaşlar. Bu bölümden bu kadar olsun. Car for Sale serimiz kaldığı yerden tam gaz gelmeye devam edecek. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki bölümde görüşürüz.